Şimdi PKK'nın işte Türkiye'de izlediği siyasetle Suriye'de, Irak'ta, İran'da ve Avrupa'da izlediği siyasetler arasında çok farklar var. Yani çok aslında böyle ideolojik sert bir parti gibi görünüyor Marksist-Leninist ama ülkelere göre, şartlara göre de çok esneyebilen, pragmatist, oportunist bir yapısı da var. Bunu mesela işte Avrupa'daki yapılanmasında da görüyoruz. Orada daha böyle bir ezilen halk kimliği algısı oluşturmaya çalışıyor. Türkiye'de çok daha sert bir duruşu var. Direkt işte askeri hedefleri, rejimi, hükümeti hedef alıp zayıflatmaya yönelik çalışmalar var. Yani Türk, Kürt kültürünü geliştirmekten çok direkt rejimle, Türk hükümetiyle, Türk devletini hedef alan bir yapısı var. O anlamda da böyle yabancı istihbaratların kullandığı bir örgüt şeyine, modeline tamamen uyuyor. Çünkü Kürt halkının hak ve taleplerini savunsaydı, Türklerin, işte Kürtlerin meşru haklarının terörize edilmesine, Kürtlerle Türkler arasındaki gerginliğin artmasına yönelik faaliyetlerde bulunmazdı. Daha yumuşak bir geçişle mesela demokratik bir yola dönebilirdi veya çözüm önerilerine olumlu yanıt verirdi ama bunlar hiçbir zaman yanaşmadı. Türkiye'ye karşı çok sert ve rigid bir politikası vardı PKK'nın. Ama Suriye'ye geldiğimizde yani Türkiye'deki halkın genel algısına çok sert, mesela Kürdistan ifadesini kullanması, Kürt şeyi vurgusunu yapması ama kendi aralarında da mesela üst dil olarak bir bakıyorsunuz mesela işte hep Türkçe konuşuyorlar. Çoğu mesela elemanları, militanları Kürtçe bilmiyor. İşte Kürtçe televizyon açıldığında Abdullah Öcalan Kürtçe televizyon TRT Şeş veya TRT Kürdi ismini aldı sonra da. İlk açıldığında TRT Şeş'ti. Onu övdüğü zaman Abdullah Öcalan bu iyi bir şeydir dediği zaman PKK'nın o zaman yayın yapan Roj TV'si vardı. Roj TV'de Abdullah Öcalan'ın açıklamaları baştan sona verilirdi ama sadece TRT Şeş'e yaptığı övgü sansürlenmişti. Hatta onu Sabah gazetesinde ben haberleştirmiştim. İşte Roj TV'den Abdullah Öcalan'a sansür diye inanılmaz bir ön yargısı ve kültürel düşmanlığı da vardı PKK'lıların, militanların Türkiye'ye karşı. Ama aynı sertlik, militanlık Suriye'de göremezsiniz. Suriye'de Esad rejimiyle beraber ortak hareket eden bir PKK yapılanması vardı. Orada ne Kürt ifadesi kullanılır, ne Kürdistan ifadesi kullanılır. Suriye'deki Kürtlerin PKK'ya girmesi karşılığında Esad rejimi tarafından askerden muaf sayıldıkları dönemler de oldu. Yani Suriye rejimi İsrail üzerinden PKK'yı Türkiye'ye karşı bir koz olarak, Türkiye'yi zayıflatan dışarıdan destekli bir örgüt olarak sürekli kullandı. Aynı mesela Irak'taki, Suriye'deki mesela Kürtlerin büyük çoğunluğu aslında Türkiye'den giden Kürtlerdir. Hepsi de Türkiye'deki Kürtlere göre çok daha okumuş Kürtlerdir. Yani Şeyh Said isyanından sonra, Ağrı isyanından sonra veya Menderes dönemindeki mesela şeyden Tarımın sanayileşmesinden sonra birçok Kürt işte traktörlerin gelişiyle mesela işsiz kaldı. Onlar Suriye'nin Cizre bölgesine geçtiler. Orada bakir topraklar vardı. Orayla ekip biçtiler. Daha sonra çok bereketli topraklar olduğu anlaşıldı. Suriye rejimi oraları Araplara vermek için Arap Kuşağı Kemberi diye bir proje başlattı. Kürtlerin oradakilerin mesela kimlik, vatandaşlık hakları inkar edildi, kimlikleri alındı. Yani Suriye, Türkiye'ye geri dönmeye zorlandılar. PKK mesela bu konularda hiçbir zaman Esad rejimiyle bir sürtüşmeye, çatışmaya, krize falan girmedi. Esad rejiminin Kürtlere yönelik işte inkar politikasını destekleyen bir yapısı var. Irak'ta mesela Kürtler bölgesel olarak tanınıyorlar, belli bir bölgede varlar ama Irak'ın genelinde yoklar, dışlanmış durumdalar. PKK'nın oradaki Partiye Çareseriye Demokratik Kürdistan, yani Kürdistan Demokratik Çözüm Partisi sadece Barzani'nin Türkiye ile ilişkilerini baltalamaya, işte Türkiye'nin Irak Kürtleriyle kurduğu olumlu ilişkileri zayıflatmaya yönelik bir siyaset izledi. İran'da da mesela pjak rejimi hedef almaktan çok Kürt bölgelerinde oradaki Kürtleri PKK'ya devşirip Türkiye'ye karşı saldırılarda kullanmak için bir insan kaynağı olarak gördü sadece. Yani İran rejimine karşı, Irak'a karşı ve Suriye'ye karşı sistemli, Türkiye'deki gibi sert bir hareket yürütmedi. Oradaki Kürtleri işte bazı işte milliyetçi duyguları, romantik duyguları ayaklandırarak örgüt içine alarak Türkiye'ye karşı eylemlerde bir kurşun, silah olarak devreye soktu. Yani genel olarak baktığımızda PKK'nın ve PKK'yı destekleyen güçlerin, hatta bölgesel aktörlerin, Suriye olsun, işte Irak'taki bazı yapılanmalar olsun, İran olsun, hepsinin temel amacının Türkiye ve Türkiye'yi hedef aldıkları görülüyor. Çünkü oradaki kurulan Kürt partileri, PKK'ya bağlı partilerin o ülkeleri ve rejimleri Türkiye'deki gibi sert bir şekilde eleştirmediği, hedef almadığı gün gibi ortada. Şimdi PKK'nın tabii dört parça dedi. Hatta buna mesela Ermenistan'ı da katarlar. Ermenistan'ın şu anki mesela Karabağ bölgesini aslında Kızıl Kürdistan diye nitelerler. 1920'lerde bir özel bir bölge olarak kurulmuştu. Hatta beş parça diyenler olur. Yani Türkiye'nin mesela işte bütün doğusuyla Ermenistan'dan başlarsak mesela Ermenistan Karabağ bölgesinden Türkiye'nin işte bütün doğusu, hatta onlar mesela Malatya'ya kadar gelirler. Mesela Malatya, işte Adıyaman, Urfa, Suriye'nin mesela Afrin bölgesi, Afrin'den başlayıp Cezire bölgesi, ta Irak sınırına kadar Haseke, Kamışlı, Kobani mesela şu sınır bölgesi üzerindeki bölgeler. Irak'ta işte Duhok, Erbil, Hevlir diyor onlar.
Yani Kerkük'ü de mesela o haritanın içinde sayıyorlar. Süleymaniye. Bu İran sınırına geldiğimizde de İran'ın işte Urmiye, Mahabat, işte Tebriz'in aslında Türk bölgelerinin içindeki bazı şehirleri de mesela Urmiye'yi de Kürt bölgesi içerisinde sayıp oradan ta şeye kadar, Van'a kadar olan Irak sınırındaki Van'ın hemen karşısındaki Ağrı, Ağrı'nın karşısındaki Maku bölgesini mesela Kürdistan haritası içerisinde görüyorlar. Yani Ermenistan ta Kafkasya'dan işte neredeyse şeye kadar Akdeniz'e uzanan çok geniş bir coğrafyayı Kürdistan, Büyük Kürdistan şeklinde niteliyorlar. Yani PKK'nın amacı tabii birden Büyük Kürdistan yerine bu parçaları birleştirip konfederal bir Kürdistan yapısı kurmaktı. Böyle haritaya bakınca zaten bu haritanın yani hem bölgesel anlamda hem küresel anlamda çok büyük bir gerginliği ateşleyeceği hemen anlaşılıyor.